Ben yarın Zafer Partisi Genel Başkanı olmanın dışında Ümit Özdağ olarak tek başıma İçişleri Bakanlığı'nın önüne gideceğim. Tek başıma, silahsız. Süleyman Soylu'ya buradan sesleniyorum. Süleyman, zerre kadar erkeklik onurum varsa saat 11'de beni kapının önünde bekle. Senin peşime takmış olduğun ve Ankara'da birçok insanın peşine takmış olduğun operasyon çeteleri beni hiçbir zaman ürkütmedi. Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum. O zaman göreceğiz. Kim Soros'un çocuğu, kim operasyonun çocuğu. Saat 11'de erkeksen orada bekle.
Bu arkadaşlar Türk milletinin çocukları.
Straight from the underworld, coming for the underground.
Senin bodyguardların değil.
Motherfuckers better watch out for them hellhounds. UNAVERAGE be the motherfucking gang that you all down.
Ya ben tek başıma geliyorum. Ümit Özdağ'dan bu kadar mı korkuyorsun?
Risen up the purgatory, all you bitches done now.
Bana karşı.
Straight from the underworld, coming for the underground. Motherfuckers better watch out for them hellhounds.